<gasps> doksanlık efsane Van Nistelrooy ve doksan yedilik.
Sorry, Miss Jackson. Never meant to make your daughter cry. I apologize a trillion times. I'm sorry, Miss Jackson.
He, evet arkadaşlar merhaba. Ee, bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Dayız.
Dayız, evet.
Yanlışlıkla dedim ya.
Talat'cığım o şeyi söyleyeceğim.
Neye?
Gençler kaçtır video bozuluyor? Kaçtır?
İnşallah bu sefer düzgün olur.
İnş. Neyse arkadaşlar, bu kanalımızın ilk videosu kanalımız neye doğru olacak da dersek futbol oyunlarına yönelik olacak. Ee, yani bizim çevremizde, bizim tanıdığımız YouTuber'larda hiç böyle bir kanal kuran olmadı. Tabi var ama bizim çevremizde kuran olmadı. O yüzden biz ilk kez ve bugün sizlerle FUTWİZ'le karşınızdayız arkadaşlar. FUTWİZ'le takım yapacağız. üç tur yapacağız.
Evet.
Başlayalım mı? Hadi. üç, iki, bir başla.
Bundan
Talat.
ben ne
Talat sen bittin kanka.
oldu?
seksen beş Isco, doksan beş Mavi Iniesta, doksan bir Neymar siyah, doksan ikilik efsane Maldini, doksanlık Neymar.
Abi. <gasps> doksanlık efsane Van Nistelrooy ve doksan yedilik Neymar. <gasps> Efsane! Efsane! doksanlık efsane!
Bizdeki şansa bak Talat.
Abi doksanlık efsane Van Nistelrooy.
Kanka manyak, manyak şeyiz. Manyak şanslıyız.
Ama şans direkt bitti tabii.
Benim de şansım bitti. Niye bana üzücü, üzücü şarkı sardıysa? Abi niye bu kadar kötü çıkıyor ya? Defansım, defansım berbat ötesi berbat. Bir defansta efsane var. O haricinde yok.
Umurumda bile değil.
Forvetleri açıyorum şimdi. Hadi orta forvet, hadi orta forvet. Hadi, hadi. Uf.
Sana hiçbir şey çıkmamaya başladı ya.
Ya abi benim de takımım kötü olmaya başladı. Tek efsaneyle ayakta duruyor. Abi,
doksanlık bir tane efsane var.
hadi güzel bir şey çık be. Neymar, hadi Neymar, hadi Neymar. Hadi Neymar, bak senin yerini açıyorum. Hadi Neymar, hadi Neymar, hadi ya.
Talat. Talat.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
Sence?
<laughs> Paket açıyorum.
Yok amına bilmiyorum.
<laughs> Hadi hadi be. Güzel bir şey çıkın artık ya. Yeter be. Bir güzel bir şey çıkmıyor ya.
Ya der be ya.
Yeter be. Yeter.
Bana bir tane Ronaldo çıksın.
Aa, tipini yediğim Sergio Ramos çıktı. Tipini yediğim. Sergio. Nı nı nı. Nı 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 nı. Bugün e, bir de arkadaşlar şunu da söyleyelim. E, bu e, hem Talat hem de ben farklı videolar çekebiliriz. İkimiz aynı videolarda olabiliriz. Bundan sonra bir de paket açılım videomuz olacak Talat'la.
Evet.
Beraber on paket açacağız. Sonra o on tane paketten istediğimiz en güçlü e, istediğimiz en güçlü
yirmi tane olsun mu ya?
yirmi tane mi?
Evet.
Tamam, yirmi tane açacağız arkadaşlar. Bu yirmi taneden istediğimiz bir tanesini böyle Google'a e, Google'ın arama yerine yazacağız ama aramayacağız o karakterleri. yirmi tanesini o Google aramayı yazacağız. Sonra aynı siteden e, şey kendi hayalinizdeki kadro kurma yeri var yine bizde. E, o Google'a yazdığımız karakterleri şeye yazacağız. O hayalimizdeki takıma. Bu arada efsane ve doksan üçlük Ronaldo çıktı. Neyse, efsane yazdım. Efsaneler efsanedir. İki efsanem var. Ve arkadaşlar hayalimizdeki takıma işte onları yerleştireceğiz ve işte hangimizinki daha güçlü?
Takımın bitti, yine sen kazandın. seksen üç rating.
Suarez
seksen üç rating, doksan sekiz kimya. Sen kazandın. Yenisine başlıyorum.
yüz, yüz rating, seksen beş kimya. Yenisine başlıyoruz değil mi?
Evet.
Başladım ben.
Ben de.
Oha yine aynı şeyler çıktı ilk başta. Yine Isco, yine Mavi Iniesta, yine Neymar, yine Maldini, yine Neymar.
Vay mık.
Yine, yine efsane tabii ki şimdi.
Hadi bakalım. Aa, kim çıktı? Kim çıktı? Hadi güzel bir şey.
Suarez.
Kaptan. Iıı, çıktı. Ben yine sayfayım.
Aa vallahi. Vallahi Bale, Bale, vallahi Bale. Oha ben China abi. Aa ikinci efsane. Pires.
Ya benim kaptanlar çok kötü çıkıyor ya.
Abi takımım uçuyor şu an.
dört dört iki yapayım ben. Bir defa
Aha Iniesta. Abi ölüyorum ben şu an. Şu an o kadar güzel bir şeyim var ki. Sana bunun fotoğrafı çekip atacağım. Sen de başka bir video çekerken bunun doğruluğunu kanıtlayacaksın. Hatta belki de e,
<gasps> Efsane Lineker. Efsane.
ya bana iki, aha Bokka diye bir biri çıktı bana, Bokka.
Efsane.
Oha.
Oo, efsane çıktı. Get wrecked.
Abi bende iki efsane var.
Oo, Agüero çıktı doksanlık. <gasps>
Abi sen kime atıyorsun? Ben de sağ kanat seksen yedi Bale. Orta Suarez, sol efsane. Sağ defansta efsane.
Umurumda değil.
Yani şimdi benim ağzımı açtırma koçum benim. Isco falan da var. Bir Ronaldo çıksa işin bitti senin. Aa Iniesta da var. Bence bu sefer iki tane yapalım ya. Bu kaçıncı? İkinci.
Ve son. Son.
Hayır dur, bu üçüncü. Vallahi bu üçüncü. Bunu bitireyim.
İkinci ya.
Şu an iki sıfır abi, değiştireceğim bir şey yok ki. Neyine yapıyoruz biz?
Hayır, bir, bir sıfır ya. İkincisi bu. Eminim ben. Baktım çünkü.
Kaç dakika o? O üç, bir paketten üç tane efsane çıktı.
Yok.
Üç, ikisi forvet. Forvet alacağım tabii ki. Suarez. Çekil lan. Bale.
Ne ne ne. Ne ne ne. Bu arada arkadaşlar son videonun sonuna benim yaptığım ve Burkay'ın yaptığı en iyi draftı koyacağız.
Fotoğraflarını mı?
Evet.
Ok.
Da daha kaçıncı dakikadayız? Daha sekizinci dakikadayız.
Ha, tamam o zaman. Abi iki tane yapalım bu sefer, kısa olsun.
Evet, bence de.
Üç tane yapıyorduk, uzuyordu, mahvoluyordu.
A aynen.
Ne ne ne.
Bale'i buraya koy.
Ne ne ne.
doksan altı. Of.
Şaka.
Ben o zaman sana çektiğim fotoğrafı mı göndereceğim?
Evet.
Tamam, bu benim en iyisi. Çünkü üç tane efsane var.
Evet. Ama benim en iyi kadrom daha iyi şimdi.
Evet, sende Pele vardı.
Pele yoktu lan. Dört tane efsane var.
Hayır, Pele de vardı forvette.
O şeyde, o bilgisayar dersinde yapmıştım.
Ha. Bu arada arkadaşlar benle Talat aynı sınıftayız. Aynı okuldayız.
Evet.
Çok iyi de kankalarız. Hadi low, hadi, hadi. Benim bitti.
Ben hiç umudum yok artık. Umudu kes. Allah'tan umut kesin.
Tam çekelim mi o zaman fotoğrafları?
Ben zaten çektim. Hadi bitirelim hadi.
Tamam, ben çekiyorum, gönderiyorum size.
Evet, artık kazasız belasız bir tane video çektik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Oh.
Sonraki videolarda görüşmek üzere diliyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Esen kalın. Görüşmek üzere.
iki sıfır ve bye bye.